PKX'de yeni gelen yılbaşı güncellemesini inceleyeceğiz. Güncelleme de hakkında bazı spoilerler gördüm. Advent Calendar'a benzeyen 15 gün boyunca açacağımız sürpriz kutular gelmiş. Çok güzel arkadaşlar. Şu an çok merak ettim. Aa, bu çok güzel. Bu arada ilk defa kapak fotoğrafında admini gördüm şu arka planda. Ay, çok merak ediyorum arkadaşlar güncellemeyi. Delirirsem kusura bakmayın. <laughs> Delirebilirim bu güncelleme için. Bayağıdır ben bunu bekliyorum. Bismillah oynadan yeni gidip bakalım şimdi. Ay bismillah bismillah çok güzel. Bir dakika. Bunu altı bir dakika. Aa, benim geçen güncellemeden duruyor. Ay Allah'ım güzel. Şunu kullanayım, bu değil. Tamam yaptım. İnceleyeceğiz. Bakalım. Bir dakika, bu saç çok güzel. Biraz bunu açacağım. Bakalım. Bunlarla işim yok benim şu an. Bunlar bayağı küçülmüş bana böyle lazım. 1500. Bakıyoruz. 2500. Ama çok pahalı. Nasıl alayım? Benim o kadar bir şeyim yok. Ha 9. 450 bu. Ay, çok şıklar. Benim bunların hepsini almam gerek. Paketlere bu paket gelmiş. Alalım bir tane bakalım. Ne çıkıyor içinden bakalım, bir tane alalım. Aa, çok güzel. Çok beğendim. Çok beğendim. Şimdi bir dünyayı inceleyelim. Aa, bakın arkadaşlar paten sürebiliyoruz. Şimdi o bahsedilen Advent Calendar nerede? Advent Calendar. Burada harbi gelmiş. Yok bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu mu acaba? Bir dakika. Şunlardan toplayacağız. Hemen ben biraz... Birinin pampsı var. Ya bunlar nasıl bir şeye benziyorlar ki? Nereden bulacağım bir dakika. Bu ne? Çok eksik. Aha buldum buldum buldum. Ben hepsini toplayıp geliyorum. Sonuncuyu buldum arkadaşlar. Şimdi buna koyacağım, bakalım ne verecek. Hoppala. Bitti. Evet, ay tabletim düşüyor. Şu an ödevi yapmak yerine bunu yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? 5 elmas, evet biliyordum 5 elmas geleceğini.
Şimdi bilmiyorum ne yapacağımızı. Arkadaşlar parkur falan gelmiş. Sepeti ben iyice bir gezeceğim. Ben bunu açacaktım. Açalım. Aşk en büyük yalansa benden büyük, senin büyük yalan. Ay, reklam izleyip geliyoruz. Evet, reklamı izledim geldim. Bakın. Ya ama ben bunu ne yapayım kardeşim yani ya. Neden bakın istediklerimi. Bu saçı çok istiyorum. Ayakkabı çok güzel, bir de bunun eteği çok şık. Gerisi kalsın. Gerisi beni ilgilendirmez bacım. Elmas harcayıp acaba şu şeylerden mi alsam? Pıtık pıtık pıtık. Aa, bundan bir şey olmaz. Elmasım 16 kaldı şekli. <laughs> Ama 1195 oldu. 1195 bu ne kadar? Bir dakika, bu paket ne kadar peki? Alabiliyor mu acaba? Ay, burada değil. Nerede paket? Paketi bulamıyorum. Bulamıyorum. 2500. Arkadaşlar bir de almak için abone olun. Abone olun, almaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu kadar.
Promise that you'll catch me.